Ama yani elli keredir söylüyorum, anlatıyorum, anlamıyorsunuz efendim. Bakın reis şimdi burada duruyor ya reis. Troller reisin etrafında dönüyorlar. Bizim havuz medyası, havuz medyası da trollerin etrafında dönüyor. Ama bir taraftan da troller kendi etraflarında dönüyorlar. Efendim bu gayet açık. Bunun nesini anlamıyorsunuz anlamadım yani.
La, la saçmalama gerizekalı, öyle şey mi olur la? Ya reis hem kendi etrafında hem de havuz medyasının etrafında dönüyor.
Lan mı?
Ama troller her yere her türlü dönüyor. Sistem bu şekilde işliyor lan.
La, la oğlum sen nasıl bir mal müdürüsün öyle ya? Reis nasıl kendi etrafında dönsün la?
Ma, mal müdürü mü?
Bak reis burada. Eğer reis kendi etrafında dönerse troller ve havuz da kendi etrafında. Bunlar bir yerden sonra sırt sırta gelecek. Reis sırtını dönecek. Havuza ve trollere sırtını dönecek. O zaman arkadan hançerlenme ihtimali olmuyor mu? Ortaya çıkıp sen bu tezinle reisi tuzağa çekiyorsun şu anda. Haddini bil. Nasıl bir tez lan bu?
La ya ben hayatımda yemin ediyorum böyle saçma sapan bir argüman duymadım ya. Ya bak dinle beni bir kere, reis kendi etrafında dönmese senin tezine göre diğerleri nasıl onun etrafında dönecek? Ha, akıl var ben varım oğlum lan. Reis dönüyor ki kendi etrafında, troller de havuzlarda reise ayak uyduruyor bu şekilde. Başka türlü nasıl olacak bu sistem, nasıl işleyecek la?
Vallahi bak ben onu bunu bilmem arkadaş. Hiç kimse kusura bakmasın. Ama reis dönüyor diyen adamın ben bacağımı ağzına sokarım. Bacağımı ağzına sokarım. Hiç kusura bakmayın yani.
Ama hiç kusura bakmayın ama ben bu, bu stüdyoyu terk ederim. Böyle olmaz bu şekilde, bu nedir bu hareketler ya? Bir kere bu adam burada resmen reis düşmanlığı yapıyor, buna izin veriliyor ama böyle şey mi olur ya?
La bırak, la bırak Allah'ını seversen ya. Asıl sen reis operasyon çekiyorsun kıl kuyruk. Sen bir defa Kılıçdaroğlu'nu savundun, savunmadın mı?
Savunmadım, savunmadım la terbiyesiz adam. Hadi çıkar göster.
Şimdi çıkarıp göstereceğim ben sana.
Ahlaksız adam seni.
Alçak puşt. Bir tane tokat atacağım şimdi sana.
Aa,
Hiçbir tokat atamazsın öyle. Nasıl o zaman troller senin ensende to- tokat patlatıyor görürsün o zaman. Adi puşt. Ama hiç kusura bakmayın ben bu stüdyoyu terk ederim arkadaş. Elde aramayla bizde arabayla ama ya. Böyle deli dolu adamları çıkartıyorsunuz karşımda bunakları. Bir şeyden bildik ilim bilim te, hiçbir şey tecrübe yok. Ondan sonra efendim burada gelmiş benim karşıma şey yapıyor. Ben ben terk ederim stüdyoyu, hiç kusura bakmayın yani. Yani bu nedir, böyle bir şey olabilir mi ya? Vallahi kabzımal gibi adamları karşıma çıkartıyorlar ya.
la, lan gidersen git lan. Gidersen git lan. Tutan mı var seni? Hadi canım. Bu kaç? Bu iki, iki. Bu ne lan? L. Hadi o zaman ikile lan. Defol. Ense tıraşın görsünler. Gerizekalı seni. Savundun diyor ya.